İzmit'te Atatürk Spor Salonu'nda AK Parti İzmit Belediye Başkan Adayı Doktor Nevzat Doğan'ın aday tanıtım toplantısı Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın katılımıyla gerçekleşti. Programa Bülent Arınç'ın yanı sıra eski Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, İzmit Belediye Başkanı Nevzat Doğan ve AK Parti Kocaeli Milletvekilleriyle çok sayıda partili katıldı. Bülent Arınç Partisi'nin aday gösterdiği Nevzat Doğan için karşısındaki adayların şanssız olduğunu düşünüyorum dedi.
Değerli kardeşlerim, biz mahalli seçimlerde inşallah başarılı olacağız. Çünkü belediye başkanlarımız gayretli ve halkımız bundan memnun. Dolayısıyla büyük şehirlerdeki iddiamız oy oranımızı da arttıracak ve Türkiye'de biz bir yıl sonraki seçimlerin, 6 ay sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin de işaretini bu seçimleri kazandığımız günün akşamında vereceğiz.
Duvara çamur atıp da nasıl olsa izi kalacak diyenler ellerini boşuna avuşturmasınlar diyen Bülent Arınç, bu seçimler öncesinde bir takım iftiralar atıldı. Eğer yanlış yapılmışsa bu ak noktaya bir siyah nokta konmasını kabul edemeyiz diye konuştu.
Yanlış yaptıkları da sabit olursa kusura bakma. Bu ak üzerine bir siyah nokta bile konmasına tahammül edemeyiz. Sizi bunun içerisinde kabul etmiyoruz.
Arınç olaylı HSYK düzenlemesiyle ilgili de konuştu. Muhalefet bu kadar karşı çıkıyordu da neden %10'u hayır diyor diyerek karşımızda ciddi bir muhalefet görmüyoruz dedi.
Kanun teklifinde bazı değişiklikler yapılması istendi. Her toplantıda kavga var. Hatta burunlardan kan bile gelebiliyor. Çıkan bütün muhalefet partilerin üyeleri ağız dolusu hakaretler ediyorlar. Hırsız diye bağırıyorlar. HSYK ile hiç ilgisi olmayacak şekilde menfi propaganda yapıyorlar. AK Parti bütün gücüyle dayandı. Hiç fire vermeden. Sabaha karşı saat 10'da oylama yapıldı. AK Parti'den 220 civarında oy, kabul oyu verdi. Tüm muhalefet, yani CHP'si, MHP'si, BDP'si, bağımsızları topladığınız 28 kişi hayır oyu verdi. Karşımızda ciddi bir muhalefet göremediğimiz için, konuşulanların hepsi sahte olduğu için, yapmacık gürültülerle meclisin itibarını zedeledikleri için bu muhalefeti milletimize şikayet etme noktasındayız.
Arınç'tan sonra konuşan eski Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün, Nevzat Doğan gerçekten işini titizlikle yapan bir kardeşimizdir. Sağlık hizmetleri Kocaeli'de gelişmişse bunu Nevzat Doğan başarmıştır dedi. Partisinin tekrar aday gösterdiği İzmit Belediye Başkanı Nevzat Doğan ise bizim hedefimiz İzmit'in büyümesi ve gelişmesidir ifadelerini kullandı.